Evet arkadaşlar, Work to Programize kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar, YouTube'da 4000 saat sınırını hızlı ve pratik bir şekilde nasıl aşabiliriz, bunları göstereceğim. YouTube'da birçok araştırma yaptım. Benim göstereceğim yöntem kesinlikle hiç kimse tarafından gösterilmemiş. Hep farklı sayfalar açarak, birkaç tane sekme açarak oradan kendi videolarınızı izleme gibi yöntemler gösteriliyor veya bot gösteriliyor. Benim gösterdiğim yöntem kesinlikle bir bot değildir. Kendiniz bir web sitesine videolarınızı ekleyerek kendi kendinizi izleme yapacaksınız arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim size, YouTube kesinlikle spam olarak algılamıyor. Çünkü YouTube videoların başka sitelerde yayınlanmasından çok hoşlanıyor. Aksi durumda spam'a düşermiyor bu durumları. Ama siz başka bir sekme açarak, 3-5 tane sekme açarak veya VPN üzerinden izlediğiniz zaman bunu sizden her şekilde yakalama yapıp ve spam yapıyor. Biz böyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi GoDaddy'nin sitesine geldik. Ben bu linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. GoDaddy'nin ücretsiz web sitesi bölümüne gireceğiz ve videolarımızı burada yayınlayacağız. Her yerden istediğimiz telefondan, bilgisayardan girip kendi videolarımızı izleyeceğiz. Kesinlikle spam'a düşmeyecektir. Buna emin olabilirsiniz. Ve çok hızlı bir şekilde videolarınız 4000 saat sınırını aşacaktır. Günde 3000, 4000, 5000, 10.000 dakika kasabilirsiniz buradan. İstediğiniz kadar kasabilirsiniz. Videolarınızı ne kadar çok eklerseniz siteye o kadar çok dakika alırsınız. Ve şimdi hemen hep beraber üye ol bölümünden ücretsiz başlayalım. Gördüğünüz gibi buradan isterseniz Facebook'la, isterseniz Google'la, isterseniz farklı kullanıcı isimleriyle giriş yapabilirsiniz. Ben Google'la girmeyi düşünüyorum. Hemen gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar, sayfamız açıldı. Buradan eğer oyun kanalıysak buraya oyun yazıyoruz. Hayır, eğitim kanalıysak eğitim yazıyoruz. Ben şimdilik oyun kanalı ile ilgili göstereceğim. Oyun yazıyoruz buraya. Oyunu tıklayıp ilerleme yapıyoruz. Burada sitemizin ismini istiyor bizden. Ben sitemizin ismini oyun kanalı 01 olarak kullanmak istiyorum. Siz buraya kendi adınızı dahi yazabilirsiniz. Site tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Kesinlikle bir kuruş para ödemeyeceksiniz. Ve çok kısa sürede 4000 saat sınırını aşmış olacaksınız. Burada oyun kanalımızın ismini girdik. Ben örnek olarak oyun kanalı 01 girdim. İleri diyorum. Evet, gördüğünüz gibi sayfamız açıldı arkadaşlar. Şimdi buradaki şeyi kapatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sayfamız açıldı. Bakın burada hemen pratik olarak neler yapabiliriz. Öncelikle şunları göstereyim sizlere. Arkadaşlar bunları ekranda açılan bölümleri sileceğiz. Çünkü kendi videolarımızı yerleştireceğiz. Çok basit. Bakın burayı da sileceğiz. Evet. Boş bir ekran kaldı bize. Şimdi burada arkadaşlar bu artı bölümüne basarak buraya geliyorsunuz. İçerik bölümüne tıklıyorsunuz. Burada ikinci buna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devamında tekrar artı bölümüne tıklıyorsunuz. Tekrar içerik diyorsunuz ve ikinci olanı tekrar seçiyoruz. Devamında tekrar bir bölümde seçiyoruz. Buradaki arkadaşlar bölümleri istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Aynı zamanda burada artı tuşuna basarak çoğaltma yapabilirsiniz. Şimdi burada bakın şimdi neler yapacağız. Şimdi sayfamızı açtık. Oyun kanalı 01 GoDaddy Sites.com. Şimdi videolarımızı buraya nasıl koyacağız ve nasıl izleyeceğiz? Evet arkadaşlar, şimdi kanalımıza geçiş yapıyoruz. Burası bizim YouTube kanalımız. Buradan YouTube Studio'ya geçiş yapıyoruz. Buradan içerik bölümüne geçiyoruz. Ve buradan istediğimiz bir videonun linkini ve daha çok dakika kasmak istediğimiz videonun linkini buradan arkadaşlar alıyoruz. Örnek veriyorum, ben bu videonun linkini almak istiyorum. Burada 3 nokta seçeneklerine tıklayıp paylaşabilir bir bağlantıyı alıyorum. Bunu aldıktan sonra sayfamızı kapatıyoruz. İstediğiniz kadar video yerleştirebilirsiniz buraya. Daha sonra çoklu sekme açtığımız bölümlere geliyoruz ve bir defa üzerine tıklıyoruz. Hemen sağ tarafta video bölümü açılıyor. Gördüğünüz gibi URL'den içe aktar. Arkadaşlar buradaki linki siliyoruz.
Kendi YouTube videomuzun linkini buraya yapıştırıyoruz. Ve burada bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi bunların hepsini bu şekilde silim yapıyorsunuz ve kendi linklerinizi yerleştirip kapatıyorsunuz. Çok basit bir şekilde 4000 saat sınırını geçeceksiniz bu şekilde arkadaşlar. Garanti veriyorum, YouTube kesinlikle spam algılamayacaktır. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraları da yerleştirdikten sonra <clears throat> buraya da yerleştiriyoruz. Bitti diyoruz. İstediğiniz farklı bir oyunu da yerleştirebilirsiniz. İsterseniz yani bir tane videoyla devam etmek istemiyorsanız, bütün videolar karışık devam etmesini istiyorsanız videoları tek tek farklılaştırabilirsiniz burada. Kesinlikle bir kuruş da ücret ödemiyorsunuz. Bunu da tekrar söylüyorum arkadaşlar. Linkleri ben açıklama bölümlerine bırakıyorum. Bakın istediğim linkleri buradan alabiliyorum. Gördüğünüz gibi buraya tıklayıp video diyorum ve buradaki linki silip kendi linkimi yerleştirip bitti diyorum arkadaşlar. Evet, bu video 18 yaş sınırı olduğu için gelmedi. Başka bir video yerleştirelim. Hemen şu videomuzu yerleştirelim oraya. Tıklıyoruz, video diyoruz ve linki silip kendi linkimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bitti diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, istediğiniz kadar sekme açabilirsiniz. Ben kendim de bu şekilde yaptım. Facebook'ta izleme kasma sitelerinde birçok kişiyle uğraşıyorsunuz. Sahtekar çok ve 2 dakika 3 dakika izlemelerle devam ediyor bu işler. Çok uzun süre izleme yapılamıyor. Dolayısıyla kendim böyle bir yöntem buldum ve çok da sağlıklı bir yöntem. Şimdi arkadaşlar buraya videolarımızı ekledik. Gördüğünüz gibi istediğimiz kadar ekleyebiliriz. Burada yayınla diyoruz. Bakın yayınladım şu an. Sitemiz şu an yayınlanıyor. Evet, adresimiz burada. Bakın şimdi tıklıyoruz. Sitemiz açıldı arkadaşlar. Videolarımız burada. Şimdi isterseniz cep telefonunuza, Android telefonunuza yükleme yapabilirsiniz. Bakın burada artı tuşu var. Eğer Android'den telefonlarınızdan, cep telefonlarınızdan bu siteyi açarsanız kendi sitenizin bir programı sizin telefonunuza iniyor ve program üstünden izliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama bu. Daha sonra Play tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Bakın hepsini aynı anda çalıştırabiliyorum. Bakın şu an Tüm videolarım aynı anda çalışıyor. Bunun size kanıtını da şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Buradan Analytics'ten etkileşim, pardon, erişim bölümüne geliyorum. Trafik kaynaklarından bakın GoDaddy %7. Ben buradan ömür boyu yaparsam eğer, bakın şimdi GoDaddy %50. Yani bütün videolarımın tamamının hemen hemen fazlası GoDaddy tarafından izlenmiş. Burada bu trafikte kesinlikle YouTube herhangi bir sorun çıkarmıyor. Siz de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim kanalım ücret para kazanıyor şu an gördüğünüz gibi. Para kazanmaya açık. Daha çok fazla olmadı. Siz de bu şekilde yaparak arkadaşlar izlemelerinizi kasabilirsiniz veya 4000 saat sınırına ulaşmadıysanız çok hızlı bir şekilde bu şekilde 4000 saat sınırını açarak kanalınızın para açılmasını sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi YouTube'da kesinlikle böyle bir uygulama yoktur. Ben hemen diğer taraftan videolar kısmına bakacağım. Gördüğünüz gibi burada bütün videolarda para kazanmam açık. Sadece birkaç tanesinde kapalı. Onlardan da telif yediğimden dolayı kapalı. Gördüğünüz gibi videolarımda da herhangi bir sorun yaratmıyor. Kesinlikle reklam da alabiliyorsunuz. Tabii ki GoDaddy'nin sitesinden videolarınızı açtığınızda reklam alamıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece izleme kasabiliyorsunuz buradan. Bu sayfaya 50 tane, 60 tane, 100 tane aynı videoyu yerleştirebilirsiniz. Farklı farklı videolar da yerleştirebilirsiniz. Ve günde 10.000 dakika, 30.000 dakikada kasabilirsiniz. Bu size kalmış artık. Farklı cihazlarla açabilirsiniz, deneyebilirsiniz ve arkadaşlarınıza bu siteyi gönderip sizlere yardımcı olmasını isteyebilirsiniz. Bu sayede yaklaşık 15 gün içinde 4000 saat sınırını kesinlikle arkadaşlar açacağınızı düşünüyorum. 4000 saat sınırı aslında çok basit ama YouTube ile ilgili pek fazla bir bilgi yok arkadaşlar internette. Herkes farklı bir şey söylüyor. Benim bu bulduğum yöntem çok güzel bir yöntem, bilginiz olsun. İsterseniz burayı da kapak yeri yapabiliriz. Bakın onu da hemen sizlere göstereceğim. Hemen buradan örnek veriyorum. Bu videomuzu buradan paylaşılabilir bağlantısını alıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Burada da aynı şekilde burayı şu şekilde yapalım.
Bölümü sil yapıyoruz. Buraya arkadaşlar böyle büyük bir tane bölüm ekliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya bir tık yapıyoruz. İsterseniz web sayfasını geliştirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi büyük bir ekran geldi. Buradan da aynı şekilde videoyu oynatabilirsiniz. Yayınla diyorsunuz. Yayınla dedikten sonra sayfalar sitemizi görüntülüyoruz. Bakın geldi. Hemen bunu da buradan oynatabiliyorum. Kesinlikle siz de böyle yapmalısınız arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.